Hello.
2 kere 1 ne kaçtı? 2 kere 2, 3. 2 kere 1, 1 kere 1, 2. 2 kere 2, 4. 4 kere 4, 5. 5 kere 5, 16. 5 kere 5, 18. 5 kere 17, 18, 19. 5 kere 17, 18. 5 kere 9, 19. 5 kere 16, 5 kere 20. Efendim,
Aleyna.
İşte 3 kere 3, 4, 4 kere 4, 5, 5 kere 5, 6, 6 kere 6, 7, 7 kere 8, 9, 9 kere 9, 20. 5, 5 kere 5, 16, 5 kere 7, 18, 5 kere 9, 5 kere 9, 18, 5 kere 9, 19, 20, 30. 5. 5 kere 5, 16, 5 kere 7, 8, 7 kere 9, 10, 11, 12, 13.
Haydi bak sen. Yalan içeride, yaram içeride, yalan içeride, yaram içeride, yaram kalsa ah yaram içeride, ah yaram içeride, ah yaram içeride, onu görmedim, dünya gözümle, içimde yara, kaldı gözümle, patlamış karşılara, halime yarar, musallara yarar, ah yaram içeride, yaram içeride, yaram içeride, yaram kalsa.
Evet. Eline tebeşir al. Aldın mı? Hadi E yaz bakalım bize. E. Aferin Samet. Büyük E yaz. Samet. Büyük E yaz oğlum. Büyük E.
Ama o küçük E Samet, büyük E yaz bize, büyük E.
Bünyamin'i seviyorum.
Bünyamin'i mi seviyorsun? Ama ben seni oradan kaldıracağım.
Ben de bunu seviyorum. Bünyamin'i de seviyorum.
Bu sınıfta Bünyamin dışında kimseyi sevmiyor musun sen? Bekir'in yanına geç otur.
Onu da sevmiyorum. Bunu, bunu, bunu.
İsmail'in yanına geç otur.
Onu sevmiyorum ya.
Yavuz'un yanına otur.
Bünyamin'i seviyorum. Benim onu.
Bir tek Bünyamin'i mi seviyorsun sen? E belki Bünyamin seni sevmiyor.
Seviyorum ama.
Bünyamin seni sevmiyor belki. Bünyamin seviyor musun? Bak, bak ne diyor. Bünyamin seviyor musun Meri'yi? Ha?
Ben kandırıyor.
Seni kandırmıyor, sevmiyor seni.
Ben kandırıyorum.
Karşılıksız sevgi bu. Sevmiyor lan seni.
Ben kandırıyor.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin.
Yok.
Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Seviyorum ama benim.
<laughs>
Enes Özdemir. Enes Özdemir. Söyle buradayım. Ne? Gel buraya. Söyle buradayım.
Burada mı?
Ne?
Burada mı?
Burada mı değil, buradayım.
Burada mı?
Buradayım.
Burada mı?
Buradayım.
Burada.
Buradayım.
Burada ben.
Enes gel. Gel. Gel buraya. Söyle buradayım.
Burada mı? Burada mı?
Gel buraya. Enes gel buraya. Gel tamam gel gel buraya. Bak. Gülme. Enes bak sana söyleyeceğim, sana söyle. Söyle bur.
Bur.
Da.
Da.
Yım.
İm.
Bur.
Bur.
Da.
Da.
Yım.
Im.
Buradayım.
Burada mı?
Buradayım.
Burada mı?